Vam vam babe. Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir şarkıyla başladık. Ronaldo orada. Allah kaybetsin. Vam vam babe.
Ben de
Arkadaşlar geberdim ben kesin. Ronaldo beni öldürebilirsin. Zaten gebereceğim. Arkadaşlar tantaran tantara pelle gidino. Anam zıplamıyorum. Ver onu. Hayda.
Bir de abi Tekirdağ'dan geldi. Bayağı.
Hele bir bozulmuş olsun.
Yapalım. Çerkez Doğrusu.
Ediyor, tamam ediyor. Aa, bu ne ya? Oyunda siyah anahtar. Evet, çok mantıksız bir şey. Arkadaşlar üst kata çıkalım ben. Üst kata çıkalım çıkalım. Şıkı şıkı nay nay. Heh. Ronald gel beni öldür, senden korkan senin gibi olsun. Şimdi bir de iki açma çıkıyormuş. Ay. Aa, Yağız kankamız da buradaymış. Bak hakikaten Yağız burada.
Bana şimdi o kaç kere yazmıştı.
Hadi arkadaşlar.
Yok ben öyle değilim. Gel. Aha. Ben vardım. Abi çok garip lan.
Arkadaşlar çok iyi bir video olacaktır umarım. Aç bakayım kardeşim. Aa, al üst kata çıkmak istiyorduk al. Lan. Oha. Oyunun lagı sayesinde öleceğiz. Arkadaşlar oyunun lagı sayesinde öleceğiz dedim ben.
Taş kazman falan var mı?
Şimdi arkadaşlar Yağız kardeşimizi izleyelim. Acaba neler neler yapacak?
Hiç görmedim ya.
Dur bir iki dakika bekleyin. Anne.
Annemle babam evde çocuklar. Tamam. Aynen. Aynen. Ben gidiyorum.
Tamam arkadaşlar, geri geldim.
Ben gitmek istemiyorum da
Dön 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 dön. Durdurun. Dön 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 dön.
İnternetin bir şeyinden farkında mısın?
Arkadaşlar kapanlara bakın. Aa Yağız niye takıldın?
Pazar Peki.
Şimdi gebereceğim.
Pazar günü ne yapacaksın?
Yağız. Heh.
Hı hı.
Aa zombi. <laughs> Selamun aleyküm. Şimdi bir de tam üstüne doğru şey koşuyormuş arkadaşlar. Düşünsenize Ronaldo.
Neredesin? Neredesin anlamadım.
<laughs> Arkadaşlar çok sıkıcı geçiyor ya. Öl artık. Öl artık. Bana ne, bana ne, öl artık. Ben niye ölüyorum lan? Kış. Ha, kız elim gitti ya. Beni sevmiyor. Benim sev. Aa kız oyuna girdi yeniden.
Ne?
Aa.
Hı hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldü. Her neyse. Ey ey kanki kanki. <laughs>
Hı hı.
Bekleyin arkadaşlar.
Yok değilim. Yok duymadım. Aşkım sen eve gidince LoL'e falan gidelim.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Telefonda hepsini falan temizleyeyim falan.
Anam çocuk gidiyor.
Telefonda hepsini falan temizleyeyim. Yanlarında kurayım. Çamaşır açacağım büyük ihtimal. Ne? Telefonu ver tamam.
Arkadaşlar çocuğu öldürmek için götür.
Yok ya.
La?
Hı hı.
Yok.
Arkadaşlar çocuk geberdi. Heh.
Ya tamam.
Skin mi? Skin mi? Arkadaşlar oyun çok sapık. Baksana skin diyor. Heh. Yaz beni burada asla bulamaz. Aa arkadaşlar internet gitti.
Götür.
Neyse arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın.